Burada birinci tutuş şu şekilde. Burası ikinci tutuş. Böyle arkasını tabi geriyorsunuz.
Geleceksin.
Ondan sonra burada üçüncü tutuş şu şekilde. Daha sonra birinci burayı böyle alıyorsunuz. Bu şekilde. Daha sonra buraları bitirdik değil mi? Ve daha sonra da buraya geçiyorsun. Buradan böyle.
Hani boğazı?
İkinci tutuş, orası boğaza en son gidiyorsun. Ya direkt işte buradan boğaza buraya gidemezsiniz. Yani ikinci olarak burası. Ne yaptım? Birinci, 2, 3, 4, 5'i yaptım.
Soldan çeneye alma.
Altıncı olarak burası. Sonra burada birinci tutuşa geçtim. Kırmızı olanlar ikinci ve birinci tutuşlardan bahsediyordu. Bu birinci tutuşta burayı aldım. Daha sonra yine çeneyi alıyoruz. Çeneyi aldıktan sonra burada dudağının burada alt tarafını elime koyup üste doğru sadece dudağın üstüne vuruyorum. Ve daha sonra da buradan aşağı doğru da buraya geriyorsun. Burada germe tutuş olarak germe yerlerini bilmeniz lazım. Nedir bu? Burada bak. Mesela burayı alıyorsam şu şekilde gereceğim. Burayı alıyorsam şöyle gereceğim.
Abi
Veya burayı alıyorsam şu şekilde açarak gereceğim.
dün bir şey konuşuyorduk da dudağın kendi.
Anlaşıldı mı? Ya iki şu. Birinci tutuş bu. İkinci tutuş kolu çevirdikten sonra serçe parmağını çıkarıyorsunuz. Bu şekilde tutuyorsunuz. Yani jilet burada işaret parmağının olduğu tarafa, içeri doğru, kolunuza doğru.
Jilet içe mi geçiyor? Lastik yer nasıl böyle mi olacak?
Aynen bu şekilde olacak. Evet. Ha, bu şekilde. Burada ustura hareketi şu olacak. Her zaman kolunuz da düz değil, böyle düz oynamak değil de bilek hareketi şu şekilde. Anlaşıldı mı? Bilek hareketiyle bu şekilde ustura kullanıyorsunuz. Veya birinci tutuşta da bilek hareketi şöyle.
Üçüncü neydi yine ya?
Usturayı yatırırken şu var. Usturayı 5-10 derece, 5 derece açıyla şöyle yatırın. Dik kullanmak yüzü kesebilirsiniz herhangi refleksle. Onun için usturayı yatık bir şekilde kullanıyorsunuz. Birincisi bol sulu bir şekilde sıcak su tasının içine kattınız. Bol suyu alıp bu şekilde bol sulu bir şekilde köpürtüp ondan sonra yüze uygulama yapıyoruz. Çeneden başladınız böyle. Çeneden başlarken de burada dikkat etmeniz gereken fırçayı bastırarak böyle sert bir şekilde.
Sert olacak ki yumuşayacak sakal tıraşı.
Sert fırçayı bastıracak şekilde böyle sert bir şekilde döndürerek yapıyorsunuz. Burada fırçayı şu bölgede çenenin sivri olan yerde çevirerek gitmeniz yeterli. Burada sert bir şekilde oluyor. Daha sonra da parmağınızı yumuşatırken de sert bir şekilde yumuşatıyorsunuz. Bunlar sakalı yumuşatır. Daha sonra da yine tekrardan suya batırıp tekrardan sabunlayıp bu sefer de şey yapmıyorsunuz. Sadece köpürtüyorsunuz artık. Köpüğü yayıyorsunuz orada. Elinizle yumuşattıktan sonra da köpüğü yayıyorsunuz. Yani burada yapılması gereken işlemler. Tekrardan geçeyim. Bol sulu bir şekilde köpürtüp yüzü sabunluyoruz sert bir şekilde. Sert yapmamızın sebebi sakalın içine nüfus etsin. Yani içine işlesin o su. Yani köpük işlemesi için. Daha sonra da parmağınızla iyice yumuşatıyorsunuz sert bir şekilde. Burada yumuşattıktan sonra sadece köpüğü üzerine yayıyoruz.
Bu bitti. Daha sonra da burada ustura kullanırken de dikkat etmeniz gereken şu. Birinci tutuş dediğim gibi serçe parmağıyla yüzük parmağın arasına usturayı sapını koyduk. Ondan sonra burada tutuş bu. İşaret parmağın üstünde burada olacak, bu da burada olacak. Baş parmağımız. Bu şekilde tutuyorsunuz. Yani buradaki şu iki parmak, yüzük parmağıyla serçe parmak burayı sıkarken buradaki de şöyle vuruyorsunuz. Burada bilek hareketiyle ustura kullanılıyor. Aynen. Ve burada kullanırken usturada arkadaşlar şu var. Usturayı çekinmeden ya kesme korkusu olmadan sürtmeniz lazım. Tutuş olarak yine böyle gerdim. 1 2 diyorum, elime sürüyorum veya da peçeteye sürersiniz.
Peçete. En güzeli aslında hocam kağıt var ya aslında bizde eskiden öyle yapıyordu.
Kağıda da sürebilirsiniz. Aynen. Ama burada sürerken de elinize sürerken veya peçeteye sürerkenden bahsedeyim. Burada jiletin ağzı arkaya doğru gelecek. Yani jiletin ağzı nerede? Burada önde. Öne doğru değil de arkaya doğru vereceksiniz. Şu şekilde yapacağız. Ne oluyor bu şekilde yapınca? O zaman elinizi kesmezsiniz. Eğer öne doğru yaparsak bu elinizi kestirir veya aşağı doğru yaparsak elimizi keseriz. Anlaşıldı mı? Yani burada da yaparken
Şöyle hocam şu şekilde yapacağız. Jilet ucu burada böyle.
arkaya doğru verirseniz elinizi kesmezsiniz. Veya peçeteye sürerken de peçetede jiletin ağzı dışarıda olacak. İçeri doğru olursa da kesersiniz. Anlaşıldı mı? Bunlara dikkat etmeniz gerekiyor. Yine burada usturada kesim olarak bunları bildik, öğrendik. Burada da ne var? Birinci, ikinci, üçüncü tutuş. Aslında üçüncü tutuş da fazla yaptığımız bir şey değil. Burada birinci tutuş olarak yan tarafı, yanağın bu sivri olan yer var ya şurası. Şu bölge. Buraya kadar birinci tutuş. Burasını ikinci tutuşla alıyorsunuz. Mesela ben buradan anlatayım.
Alıp eline de göster hocam.
Şöyle göstereyim. Burada görebileceğiniz mi?
Aa, o kırmızı şey mi diyor?
Bak burası birinci tutuş. Bak şimdi müşterinin
Şeyde göstersen hocam daha iyi mankende.
mankende de göstereyim. Burada da göstereyim. Bak burada birinci tutuş. Şu şekilde. Burası ikinci tutuş. Böyle. Arkasını tabii geliyorsunuz.
Geleceksin.
Ondan sonra burada üçüncü tutuş şu şekilde. Daha sonra birinci burayı böyle alıyorsunuz. Bu şekilde. Daha sonra buraları bitirdik değil mi? Ve daha sonra da buraya geçiyorsun. Buradan böyle.
Hani boğazı?
İkinci tutuş. Orası boğaza en son gidiyorsun. Ya direkt işte buradan boğaza buraya gidemezsiniz. Yani ikinci olarak burası. Ne yaptım? Birinci, 2, 3, 4, 5'i yaptım.
Soldan çeneye alma.
Altıncı olarak burası. Sonra burada birinci tutuşa geçtim. Kırmızı olanlar ikinci ve birinci tutuşlardan bahsediyordu. Bu birinci tutuşta burayı aldım. Daha sonra yine çeneyi alıyoruz. Çeneyi aldıktan sonra buradan dudağının burada alt tarafını elime koyup üste doğru sadece dudağın üstüne vuruyorum. Daha sonra da buradan aşağı doğru da buraya geliyorsun. Burada germe tutuş olarak germe yerlerini bilmeniz lazım. Nedir bu? Burada bak. Mesela burayı alıyorsam şu şekilde gereceğim. Burayı alıyorsam şöyle gereceğim.
Abi
Veya burayı alıyorsam şu şekilde açarak gereceğim.
dün bir şey konuşuyorduk da dudağın kenarıyla ilgili. Neydi bir göstersen Aa, illa parmağımızı adamın ağzına mı sokacağız?
Evet. Ya parmağınızı ağzına sokmak diye bir arkadaşlar burada şu var. Zayıf sakallar var, sert sakallar var. Zayıf sakallarda dudağın altına buraya elinizle koyarsınız. Bu şekilde yaparsınız ama sert sakallar var. Ne kadar sürtersen sürtün kesemiyorsunuz.
Onu demiyor, demiyor.
Ha
Şu dudak kenarında oluyor ya, şöyle parmağını sokuyor.
tamam işte kesemiyorsunuz. Kesemediğinizde ne yapacağız? Dudağını hafiften açıp bu şekilde veya hafiften böyle sıkıp böyle yapmak zorundasınız. Anladınız mı? Dudağın ağzına parmağını sokun demiyorum. Sadece dudağın üstüne ağzına girmiyorsunuz orada.
Yine salyası girmiyor hocam ağzına ya.
Ona dikkat edelim yani. He?
Nereye girmiyor ya?
Salyası girmiyor yine.
Acı acı.
<laughs> Ya, tamam. Arkadaşlar bundan sonra burayı aldıktan sonra da ne kaldı?
Geçen birini aldım salyası girmiyor. Yeni ya.
Bıyıkları alıyorum. Konuyu <laughs> çeviriyorum. Bıyıkları da bu şekilde aldım birinci tutuş. Daha sonra burayı dudağın altını da dudağın burayı sıkıp dudağın yani burnunu tam buradan sıktıktan sonra bu şekilde birinci tutuşta alıyoruz. Daha sonra bunları aldık, bitti. Şimdi boyun altı. En son boyun altına geçiyoruz. Boyun altını geçerken ilk önce boyun altını burada ikinci tutuşta burayı aldım. Daha sonra burayı boyunun tam en altını ise birinci tutuşta da alabilirsin. Bu şekilde gelip birinci tutuşta alırsınız. Ama burada dikkat etmeniz gereken şu var. Çenenin sivri olan yerden değil, sivri olan yerin altından vuracaksınız usturayı aşağı doğru. Ne demek istiyorum?
Şu sert yerin altına
Çünkü sert yerin altına, sert yerin üstüne vurduğunuzda kesme riski olduğundan dolayı yukarıdan değil de aşağıdan başlayın. Veya burada da aynı boyun altı ilk önce alt tarafa alın, ondan sonra üst tarafa çalışın.